Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yolda yeni bir gün. Hakkari'deyiz. Merkeze geldim dün akşam. Daha doğrusu girişindeyiz Hakkari'nin. Seyir terası diye bir yer var. Oraya yakınız. Yol kenarı böyle kamelyalar. Çok sarp kayalıklar abi. Hakkari, yani burada nasıl yaşıyorlar Allah sabır versin. Çorak ve sarp vadiler, kayalar, aşağıda bir nehir. Şu an Hakkari çarşı içine 2-3 kilometre var. Oraya doğru gideceğiz. Burada uyudum gece. Dün akşam arabadan indim, biraz yukarı yürüdüm. Bu kamelyalarda uyudum. Sabah da abim otostop çekip geldi. Burada buluştuk. Şimdi çıkıyoruz çarşı içine doğru. Keyfi seyir diye bir mekan. Herhalde şu tepeden seyrediyorlar. Abi nereyi seyredeceğim? Karşı kayalıklara bakıyorsun. Of. Çok zor bir coğrafya Hakkari. Şurası da Hakkari çarşı merkezi abi.
Biliyormuşlar.
Orası da bayırda bir yerde. Öyle bir şehir merkezi mi olur arkadaşlar? Gideceğiz, yapacak bir şey yok. Hakkari'ye girmeye çalışıyoruz. Arkadaş nasıl bu şehir yerleşimi? Vay. Vay vay vay. Burada yaşayan Allah sabır versin. Konutlar var. Toki gibi. Bir çay ocağı bir yer bulup sıcakları geçirmemiz lazım. Burası otogar gibi diyeceğim ama bir otobüs var, gerisi belediye aracı. Abi şu bakkalın oraya gidiyoruz. Petrol var. Orada oturalım. Gel yoldaş gel. Surma Hanım Parkı. Hanım. Hakkari ilinin Kutsanış gününde doğdu. Kasım 1975 yılında Kaliforniya Turlock'ta vefat etti. Yoldaşım serinde yatıyor. Bugün ayın kaçı? 8'i miydi abi?
8.
8 Ağustos 2024 Hakkari'nin girişinde bir parktayız. Öğleni burada yaptık. Biraz da hava serinlesin esmeye başladı. Dağların arasında şehrin içine doğru gideceğiz. Çok acayip bir yer. Nasıl yaşıyorlar burada hala inanamıyorum. Çok zor bir coğrafya. Her neyse.
Şimdi fidanımız elimizde. Fidan dikip tekrar geriye doğru Şırnak, Cizre, Mardin yönüne doğru yola çıkabiliriz. Ancak burada bir festival varmış. Cilo Dağı Festivali. Hem de 2 gün sonra ayın 11'inde. Ona da çıkmayı düşünüyoruz. Hakkari'ye gelmişken Cilo Dağı'nı da görelim istiyoruz. O yüzden 2 gün buralarda oyalanacağız. Şimdi aklıma bir şey daha geldi. Bu festivali yapan valilik. Valilikle bir iletişime geçip daha 2 gün var şimdiden söylesek de. Festival arasında fidanımızı Vali Bey ile birlikte diksek benim için güzel olur. Onlar için de güzel olur mu? Bakalım, teklif edeceğiz. Velhasıl aklımda bunlar ile burada yoldaşım ve kıymetli abim ile birlikte oturuyoruz. Ne yapıyorsun abi? Metehan abi iyisin inşallah.
İyiyim Ömer, ne olsun işte.
Alışıyor mu yollara? Keyif var mı?
Yollar alışıyorum ama yollar gerçekten çok zor yani. Öyle oturup izlemek gibi kesinlikle değil.
Dün ayrı kaldık.
Dün ayrı kaldık zaten, onun bir zorluğu oldu. Gerçekten çok zor geçti.
Ama mecburduk abi ya.
Bugün yine birleştik tekrardan çok şükür. Ama yollar zor. Özellikle yani bu coğrafya zor.
Şimdi geriye doğru yürürken o zorluğu daha çok hissedeceğiz. Biz otostopla bir atlama yaptık ya.
Evet.
Otostopta da mecbur öncelik yoldaşı alan bir araba bulmak olunca burada en kolay teker teker. Şimdi adam bakıyor hem iki kişiler hem yol köpekleri var. Eh diyor, geçip gidiyor. Ama ben tek olunca bir şekilde kafaladım, bindim yani. Zor bindim şeylerde. İki tane Ülker temsilcisi denk geldi de. İşte öyle böyle dedim, sağ olsun aldılar. Yani biz orada iki kişi olsaydık kesin almazlardı. Bu bir dezavantaj. Otostopçular bilir, iki kişiye otostop çekmek dezavantajdır. Yani mecbur kaldık. Buraya gelene kadar, yürüyüşe başlayana kadar biraz ayrı kaldık. Ama inşallah Cilo Dağı Festivali'ne çıkıp geriye dönüşe geçtiğimizde o zor, keyifli yollar, sonra kanyonlar, dereler, nehirler, artık dereye dala dala, kamp ata ata gideriz inşallah. Allah'tan bir şey mani olmazsa diyelim.
İnşallah o zaman güzel güzel olacak işte o zaman. Tadı çıkacak Allah'ın izniyle.
İnşallah. Hadi şu öğlen geçsin, eşyaları toparlayalım da gidelim bir çarşının içine. Parktan kalktık, çarşının içine gidelim. Birkaç bir şey alırız belki diye. Abi hava hala sıcak. Saat 3'e geldi. İşte Hakkari burası ya, dağların arası. Şöyle sıcak diye biz, havalar sıcak diye Hakkari'ye gelelim. Güneydoğu'ya doğru da yavaş yavaş hava serinler gidene kadar dedik ama buralar da yanıyor.
Peki sen çarşı uyumadı.
Buralar da yanıyor abi.
Yanıyor.
Şu dağlara bak. Tepesinde hala kar buzları var. Küçük küçük. Öyle bir şehir. Yaşamak çok zor.
Az kaldı, çarşı içine geliyoruz. Bu Hakkari'nin merkezi neresi kardeş? Çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor. Şu azamete bak ya. Tepede kocaman bir bayrağımız var. Askeri nokta. Burası da değil abi. Biraz daha dolanacağız. Hala çarşıya çıkamadık.
Hacı Çatal Camii. Abi yazısı da şurada.
Hacı Çatal Camisi mi ne?
Sessiz ol.
Söyle oku bakayım ne camisiymiş?
Tek kişi.
Hacı Hüseyin Çatal Camii.
Hacı Hüseyin Çatal Camii. Orada Kamelya'da gençlerle tanıştık, sohbet ediyoruz. Gençler teşekkür ederiz. İyisiniz inşallah.
Rica ederiz. İyiyiz.
İyiyiz abi.
Sağ olun, eyvallah. İzleyin YouTube'dan, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Abi kanal adı nedir?
Seyyah Ömer.
SYH Ömer.
Seyyah Ömer yazarsan çıkar.
Hadi bakalım. Abi o kestirim bu kestirim derken Hakkari'nin çarşısını bulamadık. Aralarda böyle bir yıkıntılardan geçen bir patika bulduk ama. Çık kızım yukarı çık. Nereye çıkıyor bakalım. Gel. Hakkari'nin dar sokakları. Selamünaleyküm. Biz orman işletmeye mi çıktık ya? Bak şansımıza bak. He. Orman işletmeyi arıyorduk ki rastgele bulduk.
Fidanını istedi. Fidanını alıp gidiyorum. Diğeri de benim fidanım çam.
He abi, o senin elindekini de şuraya dikelim. Yan yana.
Tamam.
Küçük fidan zaten. Ha bir de hortum var mı burada?
Şimdi gel çay alırız onu. Şuradan hemen misafir alırız.
Tamam benim de elimi kesin.
Zaten bir dakika küçüktür, fazla derine gerek yok şöyle.
Küçük yeterli zaten.
Ayarlayabilirsek çeşme var mı yakında? Burayı neyle sulamışlar?
İplik var yaptı.
Evet kıymetli dostlar, 48. fidanımız Hakkari Orman İşletmesi'nin bahçesine nasip oluyor. Sağ olsun orman işletme şefimiz bize destek oldu. Şimdi su getiriyorlar. Ve kıymetli Metehan abimle birlikte inşallah 48. fidanımızı da buraya diktik. 48. fidanımız Hakkari Orman İşletme bahçesine nasip oldu. Ve Adanalı Metehan abim de benimle birlikte bir fidan dikti. Abi eline sağlık. Ona da bir su verelim.
Teşekkür ederim. Bu fidan Metehan Çevik ve Adana'dan Ömer Yalçın için özellikle yani isimlerine dikildi.
Evet.
Onu da belirtmiş olayım.
Eyvallah, sağ olasın. Ve sağ olsun kıymetli orman işletme şeflerimiz bize destek oldular. Abi çok sağ olun, çok memnun oldum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Desteğiniz için Allah razı olsun. İnşallah bir gün tekrar fidanlarımı ziyarete geleceğim. Artık görevde olur musunuz bilmiyorum. Denk gelir miyiz? Sağ olasınız.
Nasip inşallah görüşürüz.
Can suyularını vermiş olduk.
Hakkari çarşılarına geldik. Ha tamam abi, gidelim bir bulalım da. Oo. Burası ne? Valilik mi? Sanat sokakta.
Nasıl? Valilik Parkı.
Metehan abimle birlikte Hakkari Sofrası diye bir mekana geldik abi. Ne zamandır adam akıllı yemek yemiyorduk. Fiyatı da uygunmuş. 120 lira 3 çeşit. İyi yani Hakkari'de.
Çeşitleri de güzel söyleyeyim. Patlıcan, salata, kuru ve pilav.
Ya patlıcan da güzel değil mi? Lezzeti de iyi. Hakkari Sofrası.
Gel fotoğraf çekelim.
Yoldaşım da döner yedi.
Çok tüy döküyorlar.
Ona da 50 liralık döner kesti. Hakkari Valiliği. Ve işte çarşılar buralar. Şöyle bir sokak, bir de böyle bir sokak. Yoldaş, çantaları bir yere bıraktık. Abime bir sırt çantası bakacağız. Denk gelirse uygun fiyat bir şeyler alacağız. Sonra da bilmiyorum bugün burada kalır mıyız? Çıkışa doğru gidebiliriz.
Yürü yoldaş yürü.
Festival için bir plan yapacağız. Oo, çaylar. Tekel 3000. İnce. Ne kadar abi bu?
35.
35. Ha.
Bu incesi 25.
Merak ettim de bakayım.
Ya sen yine başka yere de bak abi. Ben şu telefoncuya bakacağım. Ha, esas kalabalık yerler buralarmış. Gel yoldaş, koş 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 koş. Koş. Hakkari'nin çarşısı, kalabalık yerleri. Ama çok yukarıda abi. Buraya kesinlikle yaya çıkmayın. Bayrak çok güzel dalgalanıyor. Çekesim geldi. Hava karardı. Çarşıya gittik. Çanta falan baktık. Bulamadık abiye. İdare edecek biraz daha. İniyoruz tekrar. Festival 2 gün sonra. Fidanımızı sağ olsun orman işletme şeflerinin desteğiyle diktik. Şeye ulaşamadım. Valiliğe. Valilik binasına geldiğimde saat 5'i geçmişti. Bu saatten sonra da valiyi bu işe ortak etmek zor olur. Gel yoldaş. Yoldaş nerede? Ha, gel. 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 Sonra festival her yerden servis kaldırıyorlar. He?
Suyun çantana sıkıştırayım mı?
Yok yok. Dursun. Ya da ver bana, içerim biraz da.
Tutamazsın ki.
Bir dakika alacağım abi. Video çekiyorum şu anda ondan. <laughs> Festival diyordum. 2 gün sonra buradan servisler kalkıyor. Ama servis için korkma abicim, korkma. Ani görünce korktu. Normalde hiç korkacak benzemiyor ama. Gel. Korkma korkma. Kaçma kaçma gel. Bir şey yapmaz. <laughs> Bir şey yapmıyor köpek. Benim benim. Sevebilirsin bile istiyorsan.
O köpekten korkuyorum.
Hı. Akşam oldu ya, ezanlar okundu abi. Hem buradan hem Çukurca'dan, Yüksekova'dan, çok bütün ilçelerden servis kalkıyormuş. Ama servis için böyle adını yazdırman gerekiyormuş. Ücretsiz servis ve yemek imkanı için. Biz de zaten vakit geçti. Valilik kapandı. Ona uğraşmadık. Buradan ineceğiz tekrar ana yola. Yine otostopla Yüksekova'ya. Yüksekova'dan da artık denk gelirse servisler, denk gelirse başka araçla Sat Göllerine, festivale doğru gitmeyi hesap ediyoruz. Buraya geldiğinizde abi kesinlikle motorla, araçla, karavanla, neyle geliyorsanız araçla gelin. Yani buraya böyle yaya, otostopla filan gezemezsiniz. Buranın gezilecek yeri kenarda köşedeki güzel yaylaları, Gölleri. Şehrin merkezi Taşkaya. Neyse hadi inelim.
Sahibini tanı.
Yok, o yolun uzmanı oldu. Benim de sözümü her zaman dinlemez. Kendi yapacağını biliyor yani.
Bu kaç yıldır yürüyüş yap?
O da 3 senedir. Benden bir ay sonra eklendi bana. O gün bugündür benimle ya. <clears throat> 2021 Eylül ayında çıktık. O da Ekim ayında mı geldi? Yok. Tam bilmiyorum. Ama benden bir eksik gezdi. Ben 48. şehirdeyim. O 47. şehrinde.
İkiye götürsen o da 48 olsun.
He. Gece Hakkari. Bittik biz. Az yokuş indik. Sonra kent ormanı varmış. 500 metre ötede. Ona gidiyoruz. Karanlık. Oraya gidince açarım.
Tüken.
Şurada ışığın altında kent ormanının kapısının tabelasını görebiliyor musunuz? Biraz. Videonun sonu. Biz yatıyoruz. Bir yer bulup yatacağız. Hava karanlık. Yarın inşallah etraflıca gösteririm. Yalnız tepedeki üst bölgelerini böyle ışıklandırmışlar. Çok güzel duruyor. Haydi bakalım, yarın ola hayır ola inşallah. Sağ salim görüşmek üzere.
Hakkari kent ormanına giriyoruz.
Haydi bakalım.